Yo, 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 yo. Yo, yo. Yo, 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 yo. Ya,
Yo, yo, yo. Bu kez hücrenin tam merkezindeyiz. En önemli yere geldik, hazır mısın şimdi biz? Tüm bilgilerin saklandığı bir oda var içeride. İşte adı çekirdek, gel tanış onunla birlikte. D N A'nın yuvası, komutların merkezi. Haydi keşfedelim bu yapının her köşesini. Çekirdek, ay, çekirdek, ay. Hücrenin beyni gibi iş görür hep. Çekirdek, ay, çekirdek, ay. Hücrenin beyni gibi iş görür hep. Çekirdek, ay, çekirdek, ay. D N A orada saklı derinde ne? Çekirdek, ay, çekirdek, ay. Emirler buradan yayılır her yere. Çekirdek, ay, çekirdek, ay. Hücreyi yönetir büyük bir düzenle. Yuvarlak yapıda duran çekirdek, zarın ortasında korur bilgiyi hep. Çift katlı çekirdek zarı sarar çevresini, gözenekleriyle kontrol eder giriş çıkışını. İçinde nükleoplazma var, jöle gibi enzimler, iyonlar ve protein dolu bir sıvı bu. Bütün olayların başladığı yer burası. D N A burada durur, hücrenin kimlik haritası. Kromatin iplikleri D N A'nın paketli hali. Gevşek durur hücre çalışırken misali. Ama bölünme zamanı geldiğinde birden kromozom olur, hepsi sıkışır düzen içinde.
Her bilgi buradan çıkar. Hücre tıpkı bir şehir gibi çalışır. Komutları alan organeller
görevini bilir ve sırayla ilerler. Çekirdek, çekirdek, hücrenin beyni gibi iş görür hep. Çekirdek, çekirdek, hücrenin beyni gibi iş görür hep. Çekirdek, çekirdek, D N A orada saklı derinden hep. Çekirdek, çekirdek, emirler buradan yayılır her yere. Çekirdek içinde bir yuvarlak daha var. Adı çekirdekçik, görevleri çok sağlam var. Ribozom alt birimleri burada yapılır. Protein fabrikalarının temeli burada kurulur. Tran, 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 transkripsiyon burada başlar. D N A'dan R N A yazılır anında. Membrana çıkar çekirdekten dışarı. Protein sentezine başlar ribozomlarda. Çekirdek gözenekleri özel kapılar gibi mRNA. Ribozom parçaları geçer hızlıca içeri ve dışarıya, ama D N A'ya izin verilmez çıkmaya küçücen ilanlarına.
Çekirdek kardır geburgan çıkar. Hücre bölünürken çekirdek dağıtılır. Her yavru hücreye bir plan verilir. D N A'ye eşlenir, önce kopyalanır tek tek, iki yeni hücreye gidecek şekilde düzenlenir hep.
Mitoz sırasında çekirdek zarı kaybolur. Kromozomlar ortaya çıkar, sıralanır durur. Sonra tekrar çekirdek zarı oluşur. Yaşam böyle devam eder, her döngüde sürer. Çekirdek hücrenin kontrol panelidir aslında. Hormon üretimi, büyü, onarım hepsi onun adına. Dışarıdan gelen sinyalleri bile yorumlar.
Hücreyi doğru yöne yönlendirir anında. Hadi düşün bir şehir gibi. Çekirdek belediye binası gibi. Planlar, projeler, emirler hep oradan çıkar. Hücre onun sayesinde düzenle yaşar.
Çekirdek, çekirdek, hücrenin beyni gibi iş görür hep. Çekirdek, Çekirdek D N A orada saklı derinde ne? Çekirdek, çekirdek, emirler buradan yayılır her yere. Çekirdek, çekirdek,
hücreyi yönetir büyük bir düzenle.